Selam millet. Bugün biraz içimizi dökeceğiz. Çünkü son günlerde olan şeyler, açık konuşayım, sıradan değil. Kripto piyasası ise resmen nefesini kaybetti. Böyle bir dönemde herkes aynı soruyu soruyor. Ne oluyor? Çayınızı kahvenizi alın ve bu sorulara birlikte cevap arayalım. Dünyada neler oluyor? Şu anda dünya ekonomisi kelimenin tam anlamıyla diken üstünde. Savaşlar, ticaret restleşmeleri, faiz söylentileri, merkez bankalarının birbirine ters düşen kararları. Bu tablo yatırımcıların güvenini fena sarsıyor. Ve ne oluyor biliyor musun? İnsanlar hemen güvenli liman arayışına giriyor. İşte bu noktada altın yeniden sahneye çıkıyor. Çünkü tarih boyunca insanlar paniklediğinde, savaş çıktığında, ekonomi belirsizleştiğinde hep altına sığınmış. Bu sefer de farklı olmadı. Son birkaç haftadır ons altın 4000 doların üstüne çıktı. Yani altın tarihi rekorunu kırdı. Bankalar bile artık daha da artabilir diyor. Neden? Çünkü ortalık güven vermiyor. Faizlerin düşeceği konuşuluyor. Dolar zayıflıyor. Herkes diyor ki ben paramı koruyup altına geçeyim. Peki Türkiye'de durum ne? Şimdi gelelim bize. Türkiye'de zaten yıllardır altın güven demek. Evde bile altın saklayan bir milletiz. Son dönemde Merkez Bankası'nın politikaları da bu tabloya eklenince işler daha da ilginç hale geldi. Faiz indirimleri, rezerv hareketleri, dolar TL dalgalanmaları derken yatırımcı şöyle söylüyor. Ben riske girmem kardeşim, gram altına geçerim, kafam rahat eder. Halkın bu refleksi aslında gayet mantıklı. Çünkü altın yükselirken TL zayıflıyor. Enflasyon da tırmanıyor. Yani dolar bile yerinde saysa altın TL bazında rekor tazeliyor. Bir yandan da Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın rezervlerinde altın miktarı artıyor. Ama bu ekonominin iyileştiği anlamına gelmiyor. Sadece kağıt üzerinde değer yükseliyor. Yani görünüş güzel ama içerik hala kırılgan. Şimdi gelelim asıl bombaya, kripto piyasası. Burada işler gerçekten karardı dostlar. 2 gün önce yaşanan düşüş, yani tek kelimeyle felaket. Bitcoin Trump'ın Çin'e getirdiği ağır tarifeleri açıklamasından sonra %8,5 civarında düşerek 104.782 dolara kadar geriledi. Altcoin'ler özellikle sert vuruldu. Ethereum, Sol, XRP gibi büyük isimler %15-30 arası düşüşler yaşadı. Bu düşüş kaldıraç pozisyonlarının zorunlu kapatılması ile birlikte domino etkisi yarattı. Bir saat içinde milyarlarca dolarlık pozisyon silindi. Kripto piyasası ölüyor gibi hissetti. Yavaş yavaş yüksek risk ve hype temelli coinler çökerken sağlam dişleri olmayanlar zaten tozlaşıyordu. Bazıları diyor ki kripto bitti ama bitti lafı ağır geliyor. Daha doğrusu kripto piyasası kendini ateşe verdi. Çünkü temelde sürdürülebilir değer üretmeyen projeler borç riskiyle, spekülasyonla zaten kırılgandı. Bir anda milyarlarca dolarlık kaldıraçlı pozisyonlar patladı, borsa sistemleri kilitlendi, yatırımcılar hesabına giremedi. Herkes şokta. O kadar hızlı oldu ki kimse ne oluyor diyemeden portföyü yarı yarıya eridi. Trump'ın Çin'e yönelik yeni ekonomik yaptırımları, faiz söylentileri, panik satışları derken zincirleme bir çöküş yaşandı. Adeta kripto piyasası kendi kendini yedi. Ve şöyle düşün. Eskiden Kripto geleceğin parası denirdi ya, şu an o gelecek biraz sisli ve yorgun görünüyor. Tabi tamamen bitti demiyoruz ama çok ağır bir yara aldı. Bir dönem herkesin ben de gireyim dediği o çılgınlık havası artık yok. Peki neden bu kadar sert oldu? Basitçe anlatayım. Kripto dünyasının çok fazla kaldıracı var. Yani borçla pozisyon açılıyor. Küçük bir düşüş bile devasa domino etkisi yaratıyor. Biri zarar etti mi sistem otomatik olarak satışa geçiyor ve satışlar arttıkça fiyat daha da düşüyor. Bir süre sonra panik yayılıyor. Yatırımcılar satayım da kurtulayım psikolojisine giriyor. İşte o an artık kimse kazanmıyor. Herkes kaybediyor. Bu yüzden o ölüm sessizliği benzetmesi boşuna değil. Borsalar kapandığında bile insanlar ekranına bakıp öylece kaldı. Bu tablo bize ne anlatıyor? Bence hikayenin özeti şu. Altınla kriptonun yönü artık çok net ayrıldı. Altın güvenin simgesi haline geldi. Kripto ise riskin sembolü oldu. Biri yükselirken diğeri düşüyor. Çünkü insanlar korktuğunda altına koşuyor. Heyecan aradığında kriptoya giriyor. Ve şu an dünya korku modunda. O yüzden altın parlıyor. Kripto ise kan kaybediyor. Türkiye açısından bu ne anlama geliyor? Açık konuşayım. Türkiye'de insanlar artık çok daha temkinli. Kimi dolar alıyor, kimi altın, kimi evine gümüş saklıyor. Ama herkesin kafasında aynı soru. Yarın ne olacak? İşte bu belirsizlik yüzünden altın sadece yatırım değil, bir psikolojik güven aracı haline geldi. Altın almak artık zengin olma hayali değil, kendini koruma içgüdüsü. Merkez Bankası da bu tabloyu yakından izliyor. Rezervleri arttırıyor ama piyasadaki güveni yerine koymak kolay değil. TL'nin değer kaybı devam ederse altına yöneliş sürecek gibi duruyor. Şimdi dostlar buraya kadar geldiysek dürüst olalım. Kimse tam olarak ne olacağını bilmiyor. Ekonomi dediğiniz biraz hava durumu gibi. Bir gün güneş açıyor, ertesi gün fırtına kopuyor. O yüzden ben sizlere yatırım tavsiyesi vermem. YTD veremem de. Ama şunu içtenlikle söylerim. Bilmediğin şeye körü körüne girmektense öğrenmeye çalış. Piyasayı izle, oku, araştır. Ve ne yaparsan yap başkasının heyecanıyla hareket etme. Bugün kripto çöker, yarın tekrar toparlanır, altın çıkar ama sonra biraz düşer. Bunların hepsi olur. Ama önemli olan senin paniğe kapılmadan süreci anlaman. Yani kısaca kazandıran bilgi, kaybettiren paniktir. Bu dönemde bunu aklımızdan çıkarmayalım. Benim anlatacaklarım bu kadardı dostlar. Eğer sen de bu dönemde altın, kripto veya ekonomiyle ilgileniyorsan yorumlarda buluşalım. Sen ne düşünüyorsun? Bu işin sonu nereye varır? Bence yorumlarda çok güzel bir tartışma ortamı çıkar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.